KİŞİLİK BUNALIMINA DÜŞMÜŞ OLANLARIN KİMLİK KARTINI SORMA. Güzel karakter, iyilik meşalesini elinde tutanların madalyasıdır. Bundan mahrum olanların adam gibi gezmesi çağımızın hastalığı sadece. O yüzden sen söylemleriyle değil eylemleriyle safını belli edenleri sev. Çünkü hayat iyi insanların yüzü suyu hürmetine güzel. Sakın sloganla yaşayan bir iki söylemden sonra gazı alınıp her şeyi yaptığını zanneden kişilerden olma. İçinizden iyi ve yararlı olana davet eden, doğru ve iyi olanı emreden ve kötülüklerden sakındıran bir topluluk çıksın. İşte gerçek kurtuluşa kavuşanlar onlardır ayetini hatırında tut ve hiç vakit kaybetmeden o safta yerini al. Duygularının ayarı ile oynanmasını istemiyorsan asla kıymet bilmeyenlere o güzel yüreğini açma. İnsanlar iyi günde dostluk adına sakladıklarını kötü günde açık arttırmaya çıkarırlar. İyi olduğun ve iyi kaldığın zamanlarda içinde birikenleri birileriyle paylaşma ihtiyacı hissedersen açıldıkça açılır, saçıldıkça saçılırsın. İşte böyle zamanlarda sır diye bilinen veya üçüncü şahıslarla alakalı bazı yorumlarda bulunursun. Bu yorumlar çoğu zaman masum sözcüklerden oluşmayan sistemlerdir. Bu sistemler işler bozulmaya başladığında başına olmaz işler açar ve adeta kurulmuş bir silah gibi sana maalesef geri döner. Bunu engellemenin yolu dostluğa yer bırakacak kadar savaşıp savaşa yer bırakacak kadar dost olmakta yatar biliyorsun. Hani seni duymak istemeyenler için ne kadar da bağırsan faydası yok. İnsan duymak istemezse, algıları kapalıysa, yürekleri kiralık, ruhları da satılıksa hiçbir sözcük ona tesir etmez. Boşuna yorulup vefasızlara seslenme. Seni duymazlar çünkü yürekleri çöle dönenlerin kulakları sağır olur.